Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna'ya Lunch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle yine fiyatlar sıkışıklığını koruyor diyebiliriz. 3.040 ile 44 arasında sıkışmış vaziyette fiyatlar dostlarım. Hacmindeki düşüş de devam etmekte bu noktada. Bu videoda dostlarım Lunc ve Luna hakkındaki yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Tabii ki de öncesinde şöyle bir staking sayfamıza geldiğimizde 541 milyarlık bir stake olduğunu görüyoruz. Günden güne artan bir stake ve toplam arzın %7.85'i kadar bir stake işlemi yapıldı arkadaşlar. Şöyle de Crypto Bumbles'a geldiğimizde burada Luna ve Lunc'un hacimlerini görüyoruz arkadaşlar. Şu anda piyasada oldukça burada havuzda yer kapladıklarını, büyük bir alana sahip olduklarını görüyoruz dostlarım. Şimdi dostlarım Luna'dan başlayalım. Luna projesi dostlarım. Lunc'un çöküşüyle birlikte daha sonrasında Luna çıktı. Lunc çöküşünden sonra Luna çıktı ve Luna projesi tamamen üstün körü ve aceleyle çıkartılmış bir proje olarak Do Kwon tarafından çıkartıldı. Daha sonrasında elinde Lunc bulunduranlar arkadaşlar Luna'dan airdrop aldılar. O zamanları hatırlayanlar varsa bundan 3-4 ay evvel elinde Lunc bulunduranlar belli başlı miktarda Luna'dan airdrop aldılar dostlarım ve Luna ilk çıktığında 6-7 dolar bandındaydı. Daha sonra 2 dolara kadar geriledi. Şimdi bu noktada aslında Luna bulunduğu noktayı Lunc'a borçlu diyebiliriz. Niye böyle söylüyorum? Çünkü Lunc ve Lunc topluluğu Lunc'un Terra blok zincirinin arkasında durmasaydı arkadaşlar Luna bugünlere gelemezdi. Özellikle de Do Kwon'un şahsi bir projesi olduğunu düşünüyorum Luna için. Ve bu fiyatlardaki son iki gündeki fiyatlarda pumplanmasının sebebi de bizzat Lunc yatırımcısını caydırmak ve bıktırmak arkadaşlar. Do Kwon'un yine bir hamlesi bu. Tabii ki de Do Kwon CZ ortaklığında bu işler dönüyor dostlarım. Do Kwon Luna'yı çıkarttı. CZ sorgusuz sualsiz Luna Coin'i, yeni çıkan Luna'yı Binance borsasında listeledi direkt. Hiç kimse sorgulamadı. Hiç kimse bunun arkasını araştırmadı ama bu gerçekler böyle arkadaşlar. Luna çıktı ve direkt listelendi. CZ sorgulamadan listeledi ki Lunc'u delist etmişti o dönem, hatırlayanlarınız varsa. Şimdi bu noktada ne demeye çalışıyorum? Lunc yatırımcısı üzerinde büyük bir baskı uygulanıyor. Baskı hakim, satış baskısı olsun, psikolojik baskı olsun, Lunc yatırımcısını bıktırmaya çalışıyorlar. Bunun sebebi de, en güçlü sebebi de Lunc yatırımcısının ve Lunc topluluğunun Lunce'nin, Lunc'un arkasında durması, arkasında durduğunu hissettirmesi arkadaşlar. Zaten bu arkasında durmuşluk olmasaydı stake işlemleri, yakım işlemleri vesaireler gelmezdi arkadaşlar. Tamamen topluluk kaynaklı ilerleyen bir coin'den bahsediyoruz. Topluluğu çok güçlü. İlerleyen zamanlarda da bu topluluk Lunc'un meyvesini yiyecektir diye düşünüyorum. Tabii ki de bunlar bizim düşüncelerimiz, yatırım tavsiyesi değildir. Yani Luna'daki bu artış gösteriş artışı olarak düşünüyorum. Lunc yatırımcısının aklını çelmek olarak düşünüyorum arkadaşlar. Birçok kişi yorumlarımı merak ettiği için böyle bir video hazırladım. Yine dediğimiz gibi detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Lunc tarafında destekler devam ediyor. Borsa destekleri devam ediyor arkadaşlar Lunc tarafında. Umarım bir an önce yakım başlar ve daha sonrasında da fiyatlardaki artış gözle görülür bir şekilde artışı gözlemleriz arkadaşlar. Beklediğimiz tek şey şu anda Lunc tarafında bu. Ben de dilimin döndüğünce sizlere yorumlarımdan bahsetmek istedim. Yine bu tarz videolar gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.